Merhaba. Bu videomuzun konusu, Pastel Bulut programında kasa ve banka ekleme, düzenleme işlemleridir. Programda kasa ve banka ile ilgili işlemler, kasa banka menüsü altından yapılmaktadır. Programda tanımlı bulunan kasa ve banka listelerine ulaşmak için kasa banka listesi seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada programda tanımlı olan kasa ve bankaların listesini görmekteyiz. Türk lirası nakit, dolar nakit ve euro nakit olmak üzere üç tane kasa hazır olarak gelmektedir. Bu kasaların para birimlerini kontrol ettiğimizde Türk lirası, dolar ve euro olduğunu görmekteyiz. Her kasaya sadece tanımlı olduğu döviz türünde giriş çıkış yapılabilir. Yani Türk lirası türündeki kasa hareketleri para birimi Türk lirası olan kasalara, dolar türündeki kasa hareketlerini ise para birimi dolar olan kasalara kayıt edebiliriz. Banka hesapları da programa kasa olarak tanımlanmalıdır. Programa istediğimiz kadar kasa veya banka hesabı ekleyebiliriz. Şimdi ise hazır olarak gelen üç adet kasaya ilave olarak yeni kasalar ekleyelim. Yeni kasa eklemek için yeni butonuna tıklıyoruz. Açılan pencereden yeni ekleyeceğimiz kasaya bir ad vermeliyiz. Örneğin kasamızın adı Garanti Bankası Türk Lirası hesabı olsun. Ardından hesabın döviz tipini seçiyoruz. Bu kasa bir banka hesabına ait olduğu için istersek hesap numarası, I B A N ve şube bilgilerini de girebiliriz. Ardından kaydet butonu ile kasayı sisteme ekliyoruz. Şimdi bir kasa daha ekleyelim. Tekrar yeni butonuna tıklıyoruz ve kasanın adını giriyoruz. Bu kez kasamızın adı Garanti Bank U S D olsun. Para birimi olarak U S D seçiyorum ve kaydet butonu ile kasayı ekliyorum. Sol menüden kasa banka listesine tıkladığımızda, yeni eklenen kasalarla birlikte tüm kasalar tekrar listelenir. Düzenlemek veya silmek istediğimiz kasa banka kaydının başında bulunan kalem simgesine tıklıyoruz. Açılan kayıt sayfasından ilgili kaydı düzenleyebilir veya silebiliriz. Pastel Bulut'ta bulunan banka entegrasyonu özelliğiyle eklediğiniz banka hesabınızı direkt bankanızdaki hesabınıza bağlayarak bankanızdaki hesap hareketlerinin listesine erişebilir ve programa işleyebilirsiniz. Banka entegrasyonu ile ilgili detaylı bilgiyi destek merkezimizden alabilirsiniz. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Destek talepleriniz için programın başlık bölümünde yer alan destek merkezinden bize yazabilirsiniz.